Görüşürüz hocam, görüşürüz, görüşürüz. Arkadaşlar canlı dersim bitti. Bugün zaten akşam oluyor, görüyorsunuz saat yaklaştı 8 oluyor. Bugün arkadaşlar elimde çiçekler var ve bu çiçekleri Tepegöz'ün mezarına ekeceğim. Evet, Tepegöz'ü biz öldürmüştük çünkü bizim ejderhamızı kaçırıp beynini yıkamıştı. Biz onu o yüzden öldürmek zorunda kalmıştık arkadaşlar. Ve hani oğlu da bizim yanımızda olduğu için ben çok üzüldüm. O yüzden onun mezarına gideceğim. Bugün 2 tane çiçek ekeceğim. Mezarı da buralarda bir yerde olması lazım. YouTube istasyonunun oraya gömdüklerini söylediler ama tam olarak bilmiyorum yerini. Bu arada siz de hemen aşağıdan videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Burası çok güzel bir kafeymiş. Belki bir zaman olur buraya geliriz. Heh, aynen arkadaşlar, burası bakın Tepegöz yazıyor. Zaten mezar taşının çok da büyük olduğu için mezar taşı ancak bu kadar oluyor arkadaşlar. Basmayalım ve hemen şöyle bunu buraya ekeyim. Bunu da buraya ekeyim. Tepegöz yazıyor arkadaşlar. 1031 yılında doğup 2021 yılında ölmüş. O yüzden Tepegöz için çok üzgünüz. Tepegöz, Tepegöz merak etme, senin oğluna çok iyi bakacağım, tamam mı? Merak etme, merak etme. Hadi, hadi görüşürüz. Arkadaşlar ben şimdi evime gideyim. Malum akşam oluyor. Çünkü korkuyorum arkadaşlar mezarlıktan açıkçası. Siz de korkuyorsanız aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Akşam oluyor, hızlıca evime gideyim ben ya. Şehirde de kimsecikler yok. Sadece orada iki polis var. O iki polis amca da yani hep orada duruyor zaten. Arkadaşlar iyice karanlık olmaya başladı. Ben koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Evime gidiyorum. Hemen bakalım şöyle, evet buradan koştuk koştuk. Kolay gelsin polis amcadan. Ya arkadaşlar iyice gece oldu ya. Ben gece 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 ne yapacağım? Üf, ya derslerde, ödevlerde, bilgisayarda bitmek bilmedi. Hala şey yapıyorum.
Red.
Ha, lan lan Tepegöz sen ölmedin.
Red.
Ben seni öldürmedim mi lan Tepegöz? Bekle geliyorum oraya, bekle.
Red.
Bekle geliyorum oraya. Arkadaşlar şuradan hemen İsveç çakımızı alalım. İsveç çakımızı alalım. Ne olur ne olmaz. Ne oldu lan? Ne oldu seni ben öldürmedim mi lan?
Red.
Ne işin var burada?
Ben geri dirildim Red.
Sen geri mi dirildin? Neden geri dirildin? Nasıl dirildin oğlum sen geri?
Tepegözler ölmez Red.
Arkadaşlar Tepegözler ölmemiş, gördünüz mü ya, ben bilmiyordum bunu. Ne oldu Tepegöz? Ne oldu? Söyle bakalım, ne oldu?
Red, ben çok pişmanım.
Ne için pişmansın? Ejderhamı kaçırıp bana karşı saldırttığın için mi pişmansın Tepegöz?
Evet, evet. Kötülük yaptığım için çok pişmanım.
Arkadaşlar Tepegöz pişmanmış, çok pişmanmış. Hey, ne oldu? Neden pişman? Pişman oldun da ne oldu şimdi? Niye geldin benim kapıma?
Özür dilemek için.
Ya affedeceğimi mi sandın seni? Arkadaşlar Tepegöz bizi affetmemizi istiyor ondan. Gel bakalım, gel, burada konuşulmaz sen yine. Gel gösterme kendini insanlara da. Sen de hemen şuraya köşeye gidelim. Brawl Stars canavarına.
Aa, binalara çarpıyorum. Aa.
Çok çok kocaman olursan çarparsın tabii. Yemiş yemiş süs olmuşsun ya. Bir sürü bir sürü böyle şeyin var zaten senin. Burası da arkadaşlar şehrimizin yani devamı aslında. Yeni duraklar, otobüs durakları, yeni yollar falan yapıldı ama Tepegöz söyle bakalım şimdi ne oldu? Sen niye geldin benim şehrime, benim karşıma? Niye çıktın karşıma tekrar?
Ben hem oğlum senin yanındaymış değil mi?
Evet evet, oğlum benim yanımda. Ona çok iyi bakıyorum.
Ben hem oğlum...
Çok iyi ders anlatıyorum ona.
Teşekkürler. Ben hem oğlumu özledim hem de sana kötülük yaptığımı fark ettim.
Sadece bana mı kötülük yaptın?
Yani kötülük yaptım, çok kişiye kötülük yaptım ama şimdi pişmanım, iyi birisi olmak istiyorum.
Emin misin Tepegöz bak son kararın mı bak.
Evet evet, ben nasıl iyi birisi olabilirim Red?
Nasıl iyi? Arkadaşlar Tepegöz nasıl iyi birisi olabilir? Aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın, tamam mı?
<laughs>
Sen de aynı oğlun gibi ağlıyorsun ya. Ağlama ağlama. Arkadaşlar siz aşağıda belirtin, Tepegöz ona göre iyi bir insan olsun. Tamam Tepegöz, seni affettim. Yalnız tek bir şartla, bir daha asla sakın insanlara kötülük yapmayacaksın, tamam mı?
Tamam Red, teşekkür ederim.
Mesela onların ejderhalarını kaçırmayacaksın. Ejderhalarını kaçırıp beyinlerini yıkamayacaksın. İnsanlara vurmayacaksın, saldırmayacaksın, onları yemeyeceksin.
Peki Red.
Tamam mı?
Tamam ama bazı insanları yiyebilir miyim?
Hayır hayır Tepegöz, kimseyi yemezsin.
Ha, ama ben ne yiyeceğim, çok açım.
Bak seni Rıdvan abiye şikayet ederim. Ragıp'tan burger yeriz seninle.
Aa, Rıdvan abi mi? Tamam tamam. Hayır Rıdvan abi olmaz. Ha,
Tamam arkadaşlar, gördünüz mü, Rıdvan abiyi herkes tanıyor ya. Sen de Ragıp'tan şey yeriz, hamburger yeriz, olur mu?
olur. Hadi.
Dümen burger yeriz seninle.
Ha. Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Ya şimdi mi yiyeceğiz? Saat gece kaç olmuş? 12 olmuş. Git evine yat ya. Ben de evime gidiyorum. Yarın görüşürüz, tamam mı?
Tamam.
Yarın ya, Tepegöz Tepegöz dur.
Görüşürüz Red. Uhu.
Yanın yanına oğlunu da getireyim mi?
Aa, oğlum. Olur olur Red olur. Teşekkür ederim.
Tamam hadi ben gidiyorum. İyi geceler sana.
Hadi görüşürüz. Uhu.
Arkadaşlar gördünüz mü ya, Tepegöz kendi yoluna gidiyor oradan. Biz de hemen evimize gidelim. Gece saat 12 oldu neredeyse arkadaşlar. Sabah olacak az kalsın ya. Hemen koşalım koşalım şöyle gidelim de yarın Tepegöz'ü oğluyla buluşturalım arkadaşlar. Tepegöz bizden özür diledi. Biz de onu affettik. Siz de aşağıda yorumlarda Tepegöz'ün nasıl davranması gerektiğini yazın. Ben hemen şöyle yemeğimi yiyeyim. Bunu buraya bırakayım. Hemen yukarı doğru çıkayım. Sonra yatayım uyuyayım. Hoşçakalın. Bay bay.